Manisa'nın Alaşehir ilçesinde genç iş adamı Yasin Koparan, her gün ineklerinden sağdığı taze sütleri arada aracı olmadan sütmatike doldurarak vatandaşların el değmeden taze süte ulaşabilmesini sağlıyor. Sütmatiki gören vatandaşlar ise süt alabilmek için adeta kuyruğa giriyor. Cumhuriyet ve Demokrasi Meydanı'nda 4 metrekare alan üzerine 2 adet sütmatik kuruldu. Sütmatiklere her akşam 400 litre süt depolanıyor. Günlük, taze, hastalıklardan ari, el değmeden hazırlanan sütler, yine el değmeden vatandaşlara ulaştırılıyor. Süt almak isteyen vatandaşlar sütmatik önüne gelerek, öncelikle alacakları miktarı belirliyor. Kasada bulunan poşeti alarak, sütmatik üzerinde bulunan 1, 2, 3, 4 ve 5 litre butonlarından hangisini isterse, o butona basıyor. Kilosu 10 TL olan süt için 5, 10, 20, 50 TL banknotlar kullanılabiliyor. Makineye fazla para koyulmuşsa, para üstü de iade ediliyor. Para yatırıldıktan sonra süt butonuna basarak, musluğa poşet tutuluyor ve makine vatandaşın alacağı süt miktarı kadar poşete dolduruyor.
El değmeden günlük Alaşehir'e gerçekten çok güzel bir hizmet. Çok iyi düşünülmüş, taze günlük süt.
Çok güzel, Alaşehir'imiz için hayırlı uğurlu olsun. Hijyenik. Devamlı almayı düşünüyorum. Yoğurt mayalayacağım.
Çok güzel. En önemlisi de çok hijyenik olması. Alaşehir'imize hayırlı uğurlu olsun. Sütler artık buradan alınıp yoğurt mayalanacak. Tatlılarımızı da yapacağız.
Üretmiş olduğumuz taze sütlerimizi her gün sütmatiğimize günlük olarak taze yüklüyoruz. Siz değerli Alaşehir halkının hizmetine sunuyoruz.